CHP Edirne Milletvekili Doçent Doktor Okan Gaytancıoğlu, 7,5 lira açıklanan süt fiyatıyla ilgili açıklamalarda bulundu. Süt hayvancılığı yapan işletmelerin maliyetlerinden dolayı yaşadığı sorunlara değinen Gaytancıoğlu, Türkiye'deki süt hayvanı sayısının uygulanan yanlış politikalardan dolayı her geçen gün azaldığını belirtti.
Şimdi süt fiyatlarının artmasını inanın üretici de istemiyor. Üreticinin en büyük beklentisi yem fiyatlarının düşürülmesi, maliyetlerin düşürülmesi. Bir defa süt hayvancılığında olsun, et hayvancılığında olsun en önemli maliyet gideri yem gideri. Maliyetlerin %70'i yemdir. Şimdi 1 litre süt 7,5 lira. Peki 1 kilogram yem kaç para aşağı yukarı? Bir çuval yem nereden bakarsanız bakın 360, 380, 400 lira aralığında değişiyor. Yani 1 litre sütten pahalı. Yaklaşık 7,5-8 lira aralığında 1 kilogram yemin maliyeti var. Şimdi böyle olduğunda teknik olarak, ekonomik olarak hayvancılık yapılamaz. Üretici 1 litre süt satarak en az 2 kilogram yem alabilmeli. Sağlıklı, nitelikli bir hayvancılık yapmak istiyorsa işletme, süt işletmesi 1 litre süt satarak 2 kilogram yem alabilmelidir. 1,5'a kadar taşıyabilir ama onun altına düştüğünde işte böyle bu işletmede gördüğünüz gibi 30 hayvandan 6 hayvana, 7 hayvana düşersiniz. Niye? Çünkü bu hayvanlar sütü para etmediği için bakılmaz, eti para ettiği için mezbahaya götürülür, satılır. Böylelikle de işletme küçülerek yaşamına devam eder. Bu iyi bir şey değil. Niye? Türkiye genelinde bütün işletmeler böyle olduğu takdirde Türkiye'de süt hayvanı sayısı azalır ki azalıyor. Son 2 yıldan beri hükümetin uyguladığı yanlış politikadan dolayı. Niye? Çünkü dışarıdan hayvan ithalatı var. Kemiksiz lop et ithalatı var. Besicilik de şu an karlı değil. Süt hayvancılığı da karlı değil. Çünkü aynı zamanda buzağı maması adı altında Türkiye'ye süt tozu da geliyor. Bununla büyük işletmeler peynir yapıyorlar, yoğurt yapıyorlar. Bu hayvanların sütünü ondan dolayı almak istemiyorlar. Ve süt hayvancılığı işletmeleri can çekişiyor. Bizim bölgemizin dışındaki bölgelerde neredeyse yemi vererek sütünü alıyor fabrikalar. Yani para da yok ortalıkta. Bizde para var ama işletmeler para kazanamıyor. Dolayısıyla buzağı erkek olduğu zaman bakmak, beslemek için ciddi anlamda yem takviyesi lazım. Dişi olduğu zaman da süt elde edene kadar geçen zaman çok fazla olduğu için en iyisi işletme süt hayvanlarını kesiyor. Bizim hesaplarımıza göre Türkiye'de son 2 yılda 2 milyon, 2,5 milyon civarında süt hayvanı sırf bu nedenle kesildi.